Muhbirin kim olduğunu buldum. Bundan hiç hoşlanmayacaksın.
Kimmiş?
Birazdan gelecek, kendi gözlerine görürsün.
Eyvah, yakalandım yoksa?
Yara çalışan bir adam benim oğlum oğlum olamaz.
Alınacak bir intikamım var. Doğru zamanı bekliyorum.
Neyse abi.
Selamün aleyküm arkadaşlar. Eşref Rüya otuz bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Heyecan dolu bir bölümün ardından sona eren dizimizin bir sonraki bölümde neler olacak Eşref? Nisan'ın ihanetini öğrendi mi Kadir? Tekrar Eşref'in safına mı geçiyor? Merak edilen bu konulardan kısaca bahsedelim. Fragmanda Nisan'ın ihanetinin ortaya çıktığı gösterilmekte ama Nisan'ın ihaneti ortaya çıkmadı arkadaşlar. Fragmanda bahsedilen ihanet Saliha'nın ihaneti gelelim. Bir diğer konumuza fragmanda gördüğümüz üzere Kadir annesinin intikamını alacak gibi gözüküyor. Bunu da ihtiyarın yanında durarak yapacak Kadir Eşref bir olup ihtiyarı yeneceklerini düşünüyorum. Aynı zamanda Dinçer de yakın zamanda ölecek gibi duruyor. Bugünkü videomuzun sonuna bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.